Bak hep kaçıyor mesela.
Öpmüştük Nazlı. Öptüm Nazlı.
Atım
Devam.
Hele hele yüküm şarap.
O zaman botlar bir beş yazsın bakayım. Yapıştır.
Aman da yüküm şarap.
Ey canım. Haydi bakalım. Yerim.
Soruyorum diye soruyor. Ağzıma sokmam dediğin üç şey.
Yok. Cevap gelmedi.
Ağzında bir şey Var.
Yok her şeyi sokuyor musun baba?
Oğlum cevap gelmedi aklıma, ne, ne bileyim.
He öyle ondan yok dedin, anladım.
Cevap yok lan amına kodum piçi.
Ay, ağzıma sokmayacağım şey yok anlamında anladım ben.
Herkes nasıl anlamak?
Şunu bir al şunu.
Bayındır kalk siktir git şuradan, delirtme beni.
Bizim bir tane bum var, katlanabilir.
Evet.
Biz bunu Neco'ya emanet ettiydik. Bunu çok yanlış bir yere koymuş. Bak şöyle bir deformasyon olmuş. Neco.
Götüne sokmuş Altan amca.
Dur lan.
İzle.
Sesimi alıyor musun Neco?
Alıyorum.
Böyle bir deforme durumu olmuş abi. Biz de çok şaşkınız. Hastaneye götüreceğiz en kısa zamanda.
Hastaneye gitme amına koyayım. Mağara gel olmuş.
Onu attım ve ben yok oldum. Bana bu müziği vermeyecektin delikanlı. Adam zıpladı. Tamam, B boş, B boş, B boş, B boş, B boş. B gerçekten boş, B gerçekten boş. Allah belanı versin, B boş. Bomba niye?
Eczaneden alabileceğin üç şey.
Vazelin, prezervatif, Bepanten krem.
Güzel. Diğer soruma.
Biri de, biri de ilaç almak için
doğum kontrol alaydınız.
Yok ona gerek yok, tecrübeliyiz.
Kendi içine mi boşalıyor?
Yok bayındır, çıkarıp sana sallıyorum.
Arkadaşlar sessizlik lütfen.
Ha! Ver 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 küsküyü ver. Havalı geliyor.
Arkadaşlar burada basıyorlar burada.
B. B B B B B.
Az siktir lan, nasıl yani?
Hadi bakalım şov başlasın şeyde.
Bomba düştü. Bomba düştü Ali B'ye dön.
İki T-base ananı mı?
Vur kanka.
Hiç rushlama ya. Bırak T-Base.
Bomba bizde oğlum.
Tamam bek, tünele bak sen. Bakma yani. Oradan gel. Lan öyle gitme gitme.
Çok ses çıkarıyorsun. One tap kurbanı olur mu dedim kardeşim biri. Tık ya. Bu, buradan geçsin mesela pıt bir tane basacağım ha. Yapacağım iş sadece o. Bir tane tuşa basacağım şurada. Bak bıraktım, öbür eli bıraktım direkt. Oradan bana.
Selamun aleyküm.
yetmiş altı vurdum.
Şuradan bir el atacak var mı? Öbür arkamdaki oradan.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Çık ulan kenara. Çık.
Ananı sikeyim hadi.
Binayı yıktım. Çocuk kaçmasın lan, tutun çocuğu.
Gel lan buraya, nereye gidiyorsun?
Oturacağım şurada.
Zıpık. Ya, polisler geliyor. Ananın ama.
<laughs>
Bahattin. Bütün günahını atmış senden.
Ya sus sus ya.
Bütün günahını.
Allah'ın belası şunun tipine bak ya.
Ya sus sen öşek yapıyor. Tövbe estağfurullah.
Bu kadar güzellik olur mu? Bir resmini çekeyim kızım. Geç. Gül bakayım amcana.
Çek canım, dur dur şöyle bir poz vereyim.
Koronanın çıkışı bu ya. Baksana ya.
Efecan, Efecan.
Virüs bunu eldivenle sevin ya. Maske takın şunun yanına giderken.
Her fotoğrafımı çek.
Efendim.
Ayıp deme öyle. Kırılır.
Ayıp mı? Yani bunun varoluşu insanlık adına bir ayıpken benim burada konuşmalarım mı batıyor?
Kırılır. Ya Allah aşkına bir git aynada tipine bak. Çukuma benziyorsun aynı.
Oğlum bir gözün toprağa bakıyor. Bir gözün toprağa.
Nesine ben neyine benziyor?
Çukuma benziyorsun, çukume.
Çüküne ne?
Çuku bile var ya. Sen düşün.
<laughs>
Sen düşün, çuku var karının.
E, şüpheleniyordum zaten. Bu kızın yapımında bir, bir kadın geçmiş olamaz.
Allah Allah.
Tamam tamam dur. Ee, yok da.
Bu safiş bir kadınla bir erkeğin çiftleşmesi olamaz.
Olamaz. Bir erkek bir de tamirci çırağı. Net.
<laughs>
Yerim.